İyilik insanın kalbinde yaşar. İyilikle doğar, büyür insan. Ve öylesine güzeldir ki iyilik. Çok büyük olmasına da gerek yoktur. Küçük bir kıvılcım yeter. Kalpleri ısıtmaya, yüzleri güldürmeye, huzurla doldurmaya yeter ruhumuzu. Bir iyilik, küçük bir iyilik. Zaten en uzun yollar da bir küçük adımla başlamaz mı? Bir kalbe dokununca hatırlar insan belki de dünya hayatının koşuşturmasında unuttuğu, yapması basit ama büyük bir adım olan iyiliği. Ve insan hatırlar. Hatırlar iyiliğe adım atmayı. Bir adım, bir adım daha. Her dokunulan yürek bir başka yüreğe dokunur. En güzel ve en kolay sirayet eden davranıştır iyilik, insandan insana. Döner dolaşır ve yine seni bulur o iyilik. Çocuk yüreğinin temizliğinde bir iyilik herkesi mutlu eder.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Onlar seve seve yiyeceği yoksula, yetime ve esire yedirirler. Yedirdikleri kimselere şöyle derler: Biz size sırf Allah rızası için yediriyoruz. Sizden bir karşılık ve bir teşekkür beklemiyoruz.
Türkiye Diyanet Vakfı Uluslararası İyilik Ödülleri.